Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişi sizi gerçekten sevmiş mi, seviyor mu? Belki şu an ayrısınız, küssünüz. Beni gerçekten sevmiş miydi, özlüyor mu diye düşünüyor olabilirsiniz. Belki de süregelen bir birlikteliğiniz var ama aranızda bazı soğukluklar oluyor. Şüpheleriniz oluyor. Gerçekten sizi sevmiş mi, seviyor mu? Bakalım mı? Her şey gönlünüzce olsun. Bu bir kolektif açılımdır. Herkese zamanlı zamansız niyetlidir. Her şey gönlünüzce olsun. Bakalım bakalım aklınızdaki kişi gerçekten sizi sevmiş mi, seviyor mu? Evet arkadaşlar, bazen dediğim gibi <clears throat> bazı şüpheye düşüyorsunuz. İkilemleriniz oluyor. Kendinizi geri çekiyorsunuz bazı konularda. Düşünmek istiyorsunuz. Kendinizi yorgun görüyorsunuz. Bazen de ilişki yorulmuş olabiliyor. Kalp acınız var. Bazen yıkılmışlık var. Eğer ayrıldıysanız ilişkinizde e, bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Sürekli düşünüyorsunuz beni gerçekten seviyor mu? Emeklerimiz boşa mı gitti diye. Ama ben size bolluk, şans, bereket enerjisiyle tekrar döneceğini, seviyor ve özleyeceği, özlediğini söyleyebilirim. Çünkü tekrar iletişim kurmak için yola çıkmış. Peki hali hazırda ilişkisi devam edenler. Evet, aranızda bazen soğukluk olabiliyor, tartışmalar olabiliyor ama lütfen sakince bekleyin diyor. İlahi bir güç size yardım edecek. Güzel şeyler olacak. Havalara uçacaksınız. Güzel bir yolunuz var sizin. Evet, gerçekten seviyor. Berabersiniz, yolunuz beraber, ilişkiniz devamlılık verdi. Aşk var, sevgi var. Gerçekten seviyor. Ayrılanlar da gerçekten özlemiş, gerçekten seviyor ve iletişim kuracak. Lütfen arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz yoruma yazın. Yorumları, açılımı kabul ediyorsanız da kabul ettik demeyi unutmayın yazmayı. Instagram hesabım siyah bir gül. Oradan da beni eklerseniz sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.